Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta hırsızlık simülatörüyle karşı hırsız simülatörüyle karşılayacağını önceki video başladı Yusuf Emir.
Efendim.
Hemen video kaçacak izliyoruz.
Ya beş bin like istiyorum.
Aynen öyle canlar, eğer bu serinin ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız bu videoya beş bin like atmayı unutmayın. Laf fazla atmayalım. Hadi şu eğitimimizi bir yapalım. Canlar, bakın şu kırmızı gördün mü sen bu arada şu kırmızı şeyleri?
Gördüm, onlar onlar görüyor galiba. Allah.
Onlar düşmanlarımızın, yani polislerin, gardiyanların gördüğü alanlar. Onlara gözükmememiz lazım. Burada bir kapı var. Bu kapıyı açmak için bir de anahtar bulmamız gerekiyor. Hemen bir anahtarımızı bulalım. Nasıl buldun lan?
Easy.
Sandıkta falan mıydı, yerde miydi?
Yerdeydi.
Tamam. Onları da görelim, ona göre oynayacağız ya çünkü. Ben de ar ararken mal olmayayım. Aa, on saniye diğer butona basman lazım.
Allah oğlum yere düştüm.
Sıkıntı yok, ben hediyemi aldım.
O ne öyle?
Başlangıcı şimdi başlangıca geri dön.
Başlangıcı mı?
Hani insan öyle bir komut bloğu ekler, ışınlanırız belki ya.
Harbiden ya, ben yere mi yürüyeceğim mi kardeşim? Benim de bir...
Yes.
Ha bak aslında tekrar bir şey çaldık.
Evet. Şöyle hırsızlığımızı yaptık. Sıradaki hırsızlıklara gideceğiz. Oo.
Hadi bakalım.
Aa yok. Learning the Ropes. Bu Foxtrot. Aa, Block Picker. Victor Locator. Ya bölge bulucu. Oscar araba kullanıyor. Collector.
Araba, arabamız da var orada. Ha bak burada koleksiyonlar var burada.
Aa yetenek. Aa yetenek. Şimdi yetenek seçeceğiz.
Oha.
Delayer. Ee, alarmları otuz saniyeliğine devre dışı bırakır. Freezer düşmanları dondurur. Jailbreak. Ee, solo banka soygunlarında hapisten kaçarsın. Locator sana doğru yolu gösterir. Use and key open color door. Ha, ben bu olacağım.
Diğer ikinci daha iyi, hangisi ikinci diğer ikinci?
Bence şey daha iyi. Locator direkt do şey doğru yolu gösteriyor.
Hangisi oğlum Locator?
Yeşil olan.
Sen aldın mı? Sen kendine ne aldın?
Ben lockpick.
Hop.
Gel bakalım. Müzeye doğru yolculuğumuz başlasın. İlk soygunumuzu yapacağız.
Bence gayet başarılı olacağız zaten. Benim adım hırsız.
Uzmanız kardeşimiz, uzmanız. Her yolu gezdiğinden emin ol. Tamam. Tamam, uyarımızı aldık. Demek ki her yolda bir şeyler çıkabiliyor. Ne?
Ne?
Oyunda toplamda bir iki yüz doksan dokuz tane token var.
Oo, aa, oğlum.
Heist gır greneş yazamamış.
Kaptan hadi be kardeşim ya, bir şey soracağız. Yarım saattir araba kullanıyorsun.
Lan başkan, ben şimdi memlekete dönmüştüm be.
Vallahi ya.
Rollback. Olmaz.
Alo.
Yalnız altta da lafı soktu ha. Roma bir gün doluşturulmadı.
Nasıl ya?
<laughs> Hah sonunda. Şimdi nereye gideceğiz? Gel bakalım. Aa burada yol var. Aa burada da bir şey var.
Ha bak biri var orada. Güvenlik var hocam.
Ben bu her yere bakacağım.
Güvenlik var.
Güvenliğin gördüğü alan çok küçük ya. Bizi göremez şu an, gel. Aa dikkat et, dikkat et. Dikkat et, iki tane var. Ben üst kata çıktım.
Tamam, ben burada takılıyorum.
Burada gardiyanlar var.
Koken.
Çok fazla gardiyan var. Gardiyan arkasından dönebilirsem. Tamamdır. Gardiyanın arkasından kaçtım.
Allah peşimde.
Yakalandın mı?
Yok, peşimde bir tanesi.
Beceriksiz.
Herif bırakmıyor ha peşimi.
Ben bir şey bulmuş olabilirim bu arada. Ya ben gidiyorum da aha. Vazolar.
Oğlum bir şey diyeyim, vallahi peşimi bırakmıyor ha.
Oo bir dakika, burada polis var. Aa, anahtar bulmuşsun.
Evet, anahtar buldum. Şimdi buldum hatta.
Adam geldi. Allah. Tamam. Kenardan git. Hayır hayır, görme beni. Ay.
Oğlum bayağı seni kovalıyor ha.
Hüseyin hapise düştüm.
Lan şaka mısın sen? Dur şeyi açacağım. Dur dur dur.
Aa bak gördüm seni, gördüm seni. Dünyanın arkasındayım. Dünyanın arkasındayım. Bir üst kattayım. Bir üst katta. Dünyanın arkası bir üst katta.
Dur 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 oraya geliyorum. Geliyorum.
Hapise düştüm.
Ya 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 var ya, ben sana demedim mi kardeşim ya? Niye ayak bağı oluyorsun ki sen bana?
Sola kır oradan.
Dur dur. Buraya bakıyor lavuk. E bir bakma da geçeyim ya.
Anne.
Yedim lan seni dayı.
Oradan lan geçtim beni.
Dur, dur, tamam tamam beni kovalıyor oğlum, arkamda biri kovalıyor. Dur dur geleceğim oraya.
Kovalamaya bıraktı sanki ama.
Diğeri, çünkü diğeri geldi. Ha, döndüm döndüm tamam geldim. Oğlum var ya tek, çok riskli ha, bak ikimiz bir anda yakalanabiliriz.
Şifre kır, şifre kır. Adamsın lan. Yürü.
Şurada kapıyı açtım, gel gel.
Yüksekten düşünce hasar yiyorsun. Gel.
Evet.
Nerede açtı kapıyı?
Kendi kendine açıldı.
Oo dikkat et oğlum. Evet polis gördü seni, haberin olsun.
Seni görmedim oğlum. Lan işe bak, Allah herifi görmedi. Gel şu.
Aa, lazerle kapı var orada.
Oradan aldım zaten şey, mavi şey. Gel şuradaki kapıyı açtım.
Aa çok güzel. Buradan buradan gel. Arkası döndü, arkası döndü. Aa bir şey diyeceğim. Ses yapınca da duyuyorlar. Bak.
Nasıl? Allah gel vuruyor. Ya.
Hapishane kapısı kapalı mı?
Evet. Sen yakalattın bu arada beni, biliyorsun değil mi?
Hayır bu sefer sen yakalattın kendini.
Hayır oğlum ben. Biz şeylerde bir tanesi arkasını dönmüş. Sana, seni, sana bakacağım diye bana daldı.
Ben şu anda şey bulmaya çalışıyorum.
Seri,
Hapishaneyi bulmaya çalışıyorum.
seri gelelim hocam buraya. La buraya da bir polis koruma bir şey yapar be. Hiç kimse de bakmıyor ya buraya.
Vardı da yol, adamın yolunu değiştirmişim. Burada değildi o.
<laughs>
Dikkatli dikkatli bak. Adamın arkasına giderse o yakalatırsın kendini tabii.
Ya yedim ben onu ya. Bak hiçbir şey olmadı, gördün mü?
Dikkatli oynayalım dur.
O zaman bu herif direkt... Dur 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 dur.
Adam tam arada kaldım bu arada. Kadın seni gördü.
Allah!
Şimdi ben de geliyorum.
Anahtar buldum.
Kapı var burada, kapı var burada.
Döndüm.
Aç kapıyı.
Geliyor. Lan açıl.
Hiç iyi olmadı. Kapı açıldı.
Orada duruyor mu? Dur burada bir şey, burada bir şey var mı? Gel buraya bakalım. Oo var bak.
O kapısı sarı renk. Sana geliyorlar. Gel gel. Kadın yanından sıvışıp. Adam burada. Kadın beni gördü.
Geldim. Dur.
Tamam ben kaçtım, gel.
Ya bak arkada ben hasar yedim.
Butona basmak lazım. Bastım. Öbürüne bas.
Ay!
Öbürüne bas, arkadan kaç.
Öbürü nerede?
Tamam. Sen oyala, sen oyala, sen oyala, sen oyala.
Kapı açıldı, kapı açıldı, kapı açıldı, gel. Mükemmel soygun.
Hırsızlık öyle yapılmıyor ama.
Kusursuz bir soygun için üç kişiye ihtiyaç vardı. Sarı anahtarı buldum.
Tamam ben aşağı indim ama niye aşağı indim bilmiyorum. Hala bu beni kovalıyor ya.
Dur, burada puzzle var.
Ayılar var burada.
Bir şey açıldı kazara.
Allah. Hocam ben derinliklere daldım. Burası neresi? K P ne?
Mor anahtar buldum. Oğlum bunlar sesten duyuyor bu arada.
Duyuyor mu? Öyle mi diyorsun?
Sesten duyuluyor, sesten duyuluyor. Çok gizli ve profesyonel oynaman lazım. Düşünsene bende oğlum bende Master Key var. Biz niye araştırıyoruz?
Oğlum buldum.
Ne?
İki dakika çıkmamız lazım buradan. Kaç!
Çıkıyorum, çıkıyorum, çıkıyorum.
Evet, yanlışlıkla buldum. <laughs>
Adam hazineyi buldu ya.
Yanlışlıkla buldum ya. Allah, puzzle geçmem lazım. Lan nereye gidiyorsun?
Geliyorum, geliyorum.
Lan oğlum geri dön.
Tamam ben senin arkandayım. Sen yolu göster bana.
Lan ne bileyim yolu. Aa benim özelliğim var. E ne oldu şimdi?
Artefaktin yerini gösteriyor senin özellik.
Ha benim ya aldım.
Aa buradan, buradan, buradan. Yo o tamam, o da tamam.
Lan a- a- aldım ki ben zaten ödülü.
Tamam yardır, yardır, yardır. Bir buçuk dakikamız kaldı.
Dayı sen de bir çekil ya.
Adam duvara bakıyor. Nöbetinde tüp.
Şöyle hop. Evet. Şimdi şuradan geri. Neredesin oğlum sen? Ha, çabuk.
Arkandayım ben senin.
Atla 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 atla. Plakayı bakmasınlar plakaya.
Lan. Aa!
Hadi görüşürüz. Yani işte böyle sattım bir anda.
Joker misin lan sen?
Aa.
Oo güzel. yirmi altı defa yakalanmışız.
<laughs>
Bir kişi kaçabilmiş, acaba neden?
Yani çok kötü olduğun için olabilir belki.
Aa yukarıda bir şey var.
Ne var lan?
My dog stop on the bee.
Aa!
Çok güzel. Oğlum soygun. <laughs> Hadi gel bakalım.
Başarılı.
Ee, Master Lockpicker bende var.
Hayır ben gelemedim.
Görüşürüz Enay. Neyse.
Aa, easy.
Şimdi şöyle. Anahtar bulmamıza gerek yok. Anahtar bende var zaten.
Ha evet.
İyi ki unuttuk onu. Aa bak sneaky. E, gizli gizli gitmemiz lazım. Dikkatli gidelim. Depar atmayalım.
Evet. Sneaky evet öyle gitmemiz lazım. Biz depar attık biraz.
Büyük ihtimalle e, bu Minecraft'ta shulker'lar geldi ya. Artık onlarla beraber ses mekaniği de geldi oyuna. Yani yaratıklar bizim ses titreşimini duyabiliyorlar. Evet Hüseyin. Şimdi göster bakayım yolu.
Hemen tabii ki de. Tek.
Gösteriyor mu rotayı sana?
Yeşil ışıklar yanacak birazdan da.
Dikkat ol, dikkat ol. Bak gizli gizli gidiyoruz artık, gizli gizli.
Burada mı acaba oğlum?
Aynı yerde mi?
Bilmiyorum ki oğlum, bana yeşili göstermesi gerekiyor. Göstermiyor şu an. Buradan gidelim bir.
Gel bakalım. Sen sen buradan gelmiştin yanıma.
Burası ters taraf bak, ters ters düz almışlar.
Aa karşı Y var, gel gel gel. Tek seferlik bir haberin olsun.
<laughs>
Aha.
Buradan buradan değil, tersten gidiyormuşuz. Burası niye açık oğlum?
Burası, burada bir şey vardır ama gel bir bakalım. Lan boşuna mı kullandım anahtarı?
Harbiden boşuna kullanmışım. Burayı görmüş olduk. Gel.
Buradan gideceğiz. Tekrar kullan bakayım.
Ama kullanamıyorum oğlum. kırk saniye süresi var. Allah Allah, öyle kolay mı?
O zaman bu rotada. Karşıda karşıda büyük ihtimalle.
Bence de karşıda.
Dur. Bak çok böyle zıplayıp hoplama. Yürü. Arkalarından falan böyle geçelim şöyle.
Ya öyle bir şey olmuyormuş oğlum ya. Sen nasıl bir...
Arkasından yürüdüm, eğilmedim, yürüdüm. Eğilmem lazımdı. Buradan üst kata çıkacağım ben, üst kattadır büyük ihtimalle.
Büyük ihtimal hala arkamızda ya. Dayı yeter. Bura nere?
Oo!
P. La oğlum niye kırılıyor burası?
Dikkatli ol. P anahtarı.
Aa burada bir giriş var. Ya, ya, ya.
Sarı anahtar, az önce benim kullandığım anahtar. Burada bir şey var mı?
Allah tuzak var.
Oğlum ne oluyor?
Oğlum tuzaklar gelmiş. Ne oluyor harbiden?
Zorlaşıyor.
Biri var burada, geç.
Şuna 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 şuna. Aynen.
O anahtarını buldum.
Turuncu renk. Ana. Dikkatli ol.
Buradan, buradan geçemeyiz. Buradan geçemeyiz. Gayet geri geç.
Gördü seni bu arada. Aa!
Seni, beni gördüm zaten aynen. Buraya, buraya nereye sen gel.
Diyor.
Bir tane daha buldum. G anahtarını buldum.
Ne renk yeşil oğlum, mor bulamadık.
Yeşil. Harbiden mor dışında her şey var ya. Ya bu odayı ne yapacağım ben?
Aralarından sıvış.
Sana sana kovalıyorlar şu an.
Gelemez gelemez gelemez, çok güzel.
Ne oldu, gelemedin öyle ha?
Elması bulduk.
Oğlum yalnız. Ya bu çocuklar sahi mi ya?
Bekle. Yardır.
Kaç!
Yardır, elması kaçıracağız, kaç.
Kaç!
Dayı selamünaleyküm.
Amacımız Allah.
Üst kata buradan çıkacağız, buradan çıkacağız.
Ya biz de bir ticaretçiyiz ya. Bizi de bir rahat bırakın be kardeşim.
Buradan buradan buradan. Ee, sol. Hadi.
Şimdi bu biraz daha zor olacak ya. Burada nereden geldiğimizi bilmiyoruz çünkü. Geçen biliyorduk.
Açtım.
Allah ya bana vuruyor. Tamam.
Kaçtım ben, kaçtım.
Tamam.
Kolay gelsin memur bey.
Ya memur beyi bak seni takip ediyorum.
Biz biz topuk.
Yanlış yere götürme bizi.
Yok yok, sen bana güven. Memur bey kolay gelsin.
Harbiden bak mor anahtarı bir bulamamıştık.
Çok güzel kaçarım.
Çık koş.
Karavan burada.
Beni bekle. Beni bekle bak. Belki daha fazla şey verir. Beni bekle.
Görüşürüz enayi.
Öyle bir şey olmaz ya.
<laughs> Oo, sekiz kere bak, bu sefer daha hızlı.
Evet.
<laughs> yirmi altıydı geçen sefer.
Aa. Ama o zaman oğlum anlamıştık oyunu.
Of canlar.
Yine bir kişi kaçmış.
Biz bu bölümü burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğimiz gibi bunun devamını gelmesini istiyorsanız, ki oldukça güzel bir simülatör, böyle her bölüm farklı bir e, antik malzeme peşine düşüyoruz. Bu videoya beş bin like üstü atmayı unutmayın. beş bin like üstüne yeni bir bölümü gelecek efendim. O zaman bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
O katil tavşan oldum. Ya sen de olmuşsun ya.
Ben de.
Bay bay.